Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak biz daima eğer dinimize bağlı olsak, Peygamber Efendimizin sünnetinden gerçekten çıkmazsak, Kur'an'ın dediklerine uyarsak, parayı nereye koyacağımızı şaşırırız. Ama derdimiz yine de para olmamalı.
Dayı bu gidişattan me- memnun musun? Bu gidişattan me- memnun musun?
En, en muhalifim bu gidişatta. Siz yanlış adama çarptınız.
Eğer bir ülke beni isterse dinimi değiştirip gideceğim. Niye?
Tarafsız Muhabir kanalından herkese selamlar. Ben Mehmet Emin Doğan. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak biz daima eğer dinimize bağlı olsak, Peygamber Efendimizin sünnetinden gerçekten çıkmazsak, Kur'an'ın dediklerine uyarsak, parayı nereye koyacağımızı şaşırırız. Ama derdimiz yine de para olmamalı. Farkındalığımızın farkında değiliz. Ben ona üzülüyorum.
Mesela sen şu anki ekonomik gidişattan memnun musun? Herhangi bir problem görmüyor musun?
Ha, bak şimdi memnunum dersem yalan söylemiş olurum. Bugünkü durumdan ben de memnun değilim.
Bunun sorumlusu olarak kimi görüyorsun peki?
Ha?
Bunun sorumlusu olarak kimi görüyorsun? Şu anki ekonomik durumu.
Milletçe açgözlü olmadan kaynaklanıyor. Yani yeterli olan şeyi, bak stokçuluk yapıyorlar. Efendime söyleyeyim. E, mesela diyelim ki bir para oldu, hemen koşuyorlar dövize. Dövize. Ya birazcık milli değerlerimize sahip, sahip çıkalım. Yani bunları ha.
Bu stokçuluk yaparken devlet nerede o zaman? Devlet niye var peki?
Ya da bu zamlar yapılırken sen evine bir yağ değil de paran olduğu zaman dört yağ almıyor musun? Bu senin stokçu olduğun anlamına gelmiyor mu? Bir tek onlar mı, dükkancılar mı yapıyor? Siz her şeye bak dine bağlıyorsunuz. Bir tek sanki siz din- dincisiniz. Biz gavuruz da siz dincisiniz. Her şeyi getirip dine, imana bağlıyorsunuz.
Ben öyle ya ben öyle ben öyle de
Böyle diye diye insanları zaten gerçekten dinden soğutma düzeyine getirdiler.
ya dinle niye bu ya yanlış yapan adamı sen niye dinden soğutuyorsun?
Geçen de mesela aynı şeyde
Yanlış o Müslümanın kabahati.
dayıcım sen şey diyorsun, diyorsun ki
Bak bir, bir, bir Müslümanlık var.
Müslümanlığı sormuyor.
bak dedin ki
Ama bırakmıyorsunuz ki anlatalım. Ha, ha. Şimdi bak. Şimdi şimdi ekonomi ne oldu? Genel bir daralma oldu. Pandemi oldu. Pandemiden sonra bütün dünyada olduğu gibi her yerde enflasyon oldu.
Dayıcım, bütün dünyada enflasyon var diyorsun. Avrupa ülkelerinde yüzde dokuz, yüzde on oldu diye bakanlar dışarı çıkamıyor. Bizde TÜİ, TÜİK'in açıkladığı yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş dokuz. Amerika'da yüzde kaç? O da daha yüzde on bile olmadı dayıcım.
Şu an doların e, bu de- derecede olmasının sebebi odur yani. Odur de, dayı.
Üretim olmadığı için öyledir.
Sadece üretim.
Üretimi, üretimi kim bitirdi?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Üretimi kim bitirdi?
Şu an dünyada en çok fındık üreten ülke biziz değil mi? Evet. Fındık yiyebiliyor musun?
Çünkü tekellere vermişler.
Tek ellere vermişler. Demek ki sorun neymiş? Üretememezlik değilmiş.
De, he?
Niye özelleştiriyorlar o zaman? Niye kamulaştırılmıyorlar bunlar? Bütün fabrikalar özelleştirildi, satıldı dışarıya öyle böyle.
Dayı bu gidişattan me- memnun musun? Bu gidişattan me- memnun musun?
En, en muhalifim bu gidişatta. Siz yanlış adama çarptınız.
Biz o- hocam senin ekonomik durumlar hakkında ne düşünüyorsun?
Valla durum ortada.
Nasıl?
Sormaya söylemeye gerek yok. Kör de değiliz, sağır da değiliz. Bilen dış güçler.
Dış güçler mi hocam bunları yapan?
Hepimizin bildiği dış güçler.
Dış
Memnun olan biri varsa şu dayıdır bak gidiyor. İşine gelmediği için gidiyor ha. Kendisi kendisi asgari ücrete çalışıyor. Bak kendisi asgari ücrete çalışıyor.
Hayır, korkmuyorlar. Bunlar hak ediyorlar. O zaman konuşmasın yoluna devam etsin.
Ama sarayın maliyetinin sadece bir saatlik beş yüz yetmiş dört bin lira olduğunu bilmiyor. Bir de geliyor burada dinden imandan bahsediyorlar. Sanki biz e, Allah Allah'ın inancına e, sanki inanmıyoruz. Sanki biz gavuruz da bir tek Müslüman onlar, bir tek secdeye işte başını koyan onlar. Geliyorlar burada işte diyorlar ki bize hastane yaptılar, bunu yaptılar, şunu yaptılar. Arkadaşım bu devlet sana yapması zaten mecburi bir şey. Bir
Kaldı ki o hastaneleri de özel şirketler yapıyor.
Ha.
Hasta garantili hepsi.
O bir şey alıyorsun, randevu almaya çalışıyorsun. Tam hastane var da arkadaş ben üç ay sonra hastaneye gidiyorum. Ha.
Peki iki bin yirmi üçte iktidar değişir mi hocam sizce?
Nasıl bulabilir?
Değişmesi lazım. Değişmiyorsa da ben desteklerim. Şu şekilde desteklerim çünkü bu halk bunu hak ediyor. Gerçekten hak ediyor.
Gönlünüzden geçen bir aday var mı?
Gönlümden geçen bir aday H D P'nin adayıdır.
Gönlünüzden geçen yer ha şurası.
O da zaten seçilmezse, seçiliyorsa da zaten hapse atıyorlar.
Ha böyle geldik böyle gideceğiz.
Ne C H P'si, ne A K P'si, ne M H P'si, İYİ Parti, şunlar bun... Benim için hiçbiri fark etmiyor. Kim gelirse gelsin aynı şey yani.
Bu yani.
E, dediğim şekilde ben gerçekten vicdanım el verse yine AK Parti'ye veririm çünkü bu, bu halk bunu hak ediyor.
Bu hak hak ediyor ha. Bunlar her şeye reva çünkü. Gerçekten.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Halinden memnun olan birileri varsa o da kendi böyle Che Guevara'nın bir sözü var ya, diyor ya sadece kölelerdir diyor. Ha, biz de köle artık biz de köle olduk çünkü bizim Taksim'de Araplar geliyor, bozduruyor iki yüz bin şeyi euroyu do- doları.
Alışmışız, bünyeyi işlemiş.
Adamlar istediği her şeyi yapıyor. En lüks otellerde kalıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Orada onların köleliğini yapıyoruz. Asgari ücrete çalışıyoruz. Yani kendi memleketimizde biz mülteci olduk.
Vallahi ekonomik durumu kötü. Şu an ekmek beş lira olduğuna göre bir sigara olmuş otuz lira. Ondan sonra bir kira olmuş en kötü kira kuytu yerlerde üç liradan aşağı kira yok. Bak şu ben Başakşehir Şahintepe'de oturuyorum. Benim karşımda tarlanın içinde adam yer yapmış sekiz lira kirayla başlıyor. Ve ev sahipleri hepsi Arap. Hangi Araplar? Dubai. Oradaki çobanlar gelip burada binalar yapıp burada onlara peşkeş çekiliyor. Ve adam bir yıllık peşin kira isteyerek insanları mağdur edip kendi Evini de garantiye alıyor. Bir ay iki ay peşinde değil. Bir yıl peşin ve de altı ay olmadan da kiraya vermiyor. Ee, artı beşli çete, bu bildiğimiz beşli çete Türkiye'yi paylaşıyorlar. Bütün topraklar satıldı. Ee, bütün devletin kurumları, yerler hepsi satıldı. Ee, şu an eğer bir dahaki seçime kalırsak Sayın Cumhurbaşkanım diyor ya, duysun beni, akıllı olsun, yeter artık. Bu ülke babasının toprağı değil. Bu ülke benim atam dedem savaşıp kazandı. Dikkat etsin, buraları satmaya kalkmazsa artık yeter sattığı kadar. Ama bunu artık insanlar uyandı. Artık o beyinleri artık alabiliyor. Ben onu anlıyorum artık. Yani bu kadar zamlara karşı, bu kadar satılan yerler, bunları gözleri kör değildir. Bir makarna için gidip kendini, oyunu, şerefini satmasın. Artık bunlara diyorlar ki ya Cumhurbaşkanı giderse bu ülke batar. Ya peygamberler gitti. Hangi bu ülke battı mı? Padişahlar değişti. Siyasetçiler değişti. Yani Atatürk gibi, onun gibi daha niceleri gelip gitti bu iktidarın başına. Bu ülke battı mı? Yine ne güzel devam ediyoruz. Yani bu gidecek diye bu ülke batacaksa ya batsın. Arkadaşım batsın. Gitsin vallahi. Ben şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Ben kendim kırk iki yaşındayım. Bak bay bayan kuaförüm. Emin ol ki ben artık İstanbul'da, Türkiye'de yaşamak istemiyorum. Eğer bir ülke beni isterse dinimi değiştirip gideceğim. Bu hastanede bir devlet personeliyle temizlik personelini alırken hepsi isimleri yazıldı. Benim de yakınım çevremde eşim, kardeşim de yazıldı. Hiçbiri alınmadı. Alınan AK Parti teşkilatına olan insanlar isimler verildi ve o insanlar işe alındı. İsterse Cumhurbaşkanı'na da burada sesleniyorum. Ben o alınan insanları da gidip serecedini çıkarayım. Kimin akrabası olduğunu bunları da hepsini çıkarırım ve bunu belgelerim de. Ama yeter artık, Kürtçe bir söz var. Hedi bese. Artık yeter, yeter. Ya gitsinler, lanet olsun gitsinler ya, ülke batık. Sabah kalkıyoruz zam, akşam yatıyoruz zam.
Vallahi abi ekonomik durum şu anda çok kötü. Çok kötü. Niye? Dolar olmuş on dokuz lira, yirmi liraya dayanıyor. Bir tane ekmek olmuş beş lira. Bu ülke yani çok kötü gidiyor. Özellikle bu yabancılardan dolayı başımız çok ağrıyacak. Niye diyeceksiniz? Eskiden bir tane, ben yani kendi şahsıma söyleyeyim, daire alacaktım. üç ay önce bir daire dört yüz liraydı. Şimdi sekiz yüz liraya çıkmış. Çiftçi yine aynı şekilde. Ben kendim çiftçiyim. Ee, tarlamı ekeceğim. Mazot olmuş yirmi beş lira. Peki ben nasıl geçineceğim?
Abi tarlada yetişen bir liralık ürünün markete geldiğinde beş lira olmasının sebebi kim? Parakendenciler mi? Yani bu malı saklayan insanlar mı? Yoksa her şeyin zamlanmış olması mı? Gübrenin, mazotun, köprü ücretlerinin.
Valla bence bu e, zamların sebebi şu andaki ülkeyi yöneten insanlar. Peki bu insanlar yirmi senedir bu zamlar yokken birdenbire niye oldu?
Yani sen doları iki bin ikide doları getirdin, Türk lirasıyla aynı parayı yaptın. Şimdi niye aynısını yapamıyorsun? Demek ki bu işten rant edenler var. Yani demek istediğim, ben kendi traktörümü de sattım bir çiftçi olarak. Çünkü yapamıyorum. Hangisini yapacağım? Mazot almaya gidiyorsun yirmi beş lira. Buğday alacaksın kilosu on lira. E peki nasıl ben ek, e, biçici olacağım? Ekici, ekici olacağım? Olur mu yani? Yani bu işe hükümetin dur demesi lazım bence ki hepsi bu hükümetin elinde. İsterse yapar yani. Demek ki rant var işin içinde. Demek istediğim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.